İçinde olduğu, yani gündelik hayatımızın tam ortasındaki bir konuya bakıyoruz. Trafik terimleri. Sürekli kullanıyoruz ama hani teknik anlamlarını tam biliyor muyuz acaba?
Evet, trafikteyiz sonuçta. Sürücü, yolcu, yolcu, farklı rollerdeyiz.
Aynen. Peki bu işin kurallarını, temelini oluşturan tanımları ne kadar biliyoruz? Elimizdeki kaynakta sağlam. iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı Karayolları Trafik Kanunu'nun üçüncü maddesi. Yani işin resmi özü.
Kesinlikle. Bu tanımlar sadece kelime değil aslında. Yani haklarımızı, sorumluluklarımızı, trafikteki bütün düzeni belirliyor. Günlük dilde basitçe yol dediğimiz şeyin kanundaki tam karşılığı mesela ya da durmak fiilinin kaç farklı anlamı olduğu, bunlar önemli detaylar.
İşte bizim amacımız da tam olarak bu. Bu resmi, belki okuyunca biraz şey, kuru gelebilecek tanımları sizin için biraz daha canlandırmak, anlamlandırmak istiyoruz.
Pratikte ne işe yaradıklarını konuşacağız, neden bu kadar önemli olduklarını.
Mesela birine şoför demekle sürücü demek arasında yasal bir fark olduğunu biliyor muydunuz? Ya da her gördüğümüz geniş yol aslında otoyol değil, değil mi?
Ha, evet. Veya o meşhur üçlü, durma, duraklama ve park etme. Çok karışır.
Evet, evet.
Hangi durumda hangisini yaptığınızın farkında olmak, yani hem ceza yememek için önemli, hem de daha önemlisi trafiği tehlikeye atmamak için. İşte bu tür ince ayrımları, nüansları netleştireceğiz bugün.
Harika. O zaman eee, lafı çok uzatmadan başlayalım diyorum. Bu terimlerin dünyasına bir dalalım bakalım. Sizin için en can alıcı noktaları ayıklamaya çalışacağız.
Başlayalım.
Hazırsanız en temelden, yani trafik kelimesinin kendisinden başlıyoruz. Nedir bu trafik? Kanuna bakarsak diyor ki, yayaların, hayvanların ve araçların karayolları üzerindeki hal ve hareketleridir. Bayağı geniş bir tanım değil mi? Sadece arabalar yok işin içinde.
Aynen öyle. Hareket eden her şey var aslında. Peki bu hareket nerede oluyor? İşte orada karayolu tanımı devreye giriyor. Genelde aklımıza ilk asfalt yollar geliyor ama.
Evet.
Tanım çok daha geniş aslında. Trafiğin kullanımı için kamuya açık olan arazi, şeritler ve alanlar. Yani şey, bir köyün toprak yolu da, şehrin ortasındaki bir meydan da eğer kamu kullanımına açıksa teknik olarak karayolu sayılabilir.
Hmm, bu önemli bir detaymış. Demek ki trafik kuralları sadece o bildiğimiz ana caddelerde geçerli değil.
Değil tabii.
Peki bu karayollarında ne görüyoruz? Genel bir isim var, araç. Yasa diyor ki, karayollarında kullanılabilen motorlu, motorsuz ve özel amaçlı taşıtlar ile iş makinaları ve lastik tekerlekli traktörlerin genel adıdır.
Ama bir de taşıt diye bir terim var. Bunların farkı ne şimdi?
Güzel bir nokta o. Şöyle düşünelim, araç daha genel bir kategori, bir şemsiye terim gibi. Yani iş makinesi de bir araç, traktör de bir araç.
Anladım.
Taşıt ise bu araçların içinde özel bir amaca hizmet edenler. Yani insan, hayvan veya yük taşımak için tasarlanmış olanlar. Kısacası her taşıt bir araçtır ama her araç bir taşıt olmayabilir. Mesela bir yol silindiri düşünün, araçtır ama taşıt değildir.
Tamam, oturdu. Peki taşıtları nasıl ayırıyoruz kendi içinde?
En temel ayrım güç kaynağına göre yapılıyor. Kendi motor gücüyle hareket edenlere motorlu taşıt diyoruz. İşte otomobil, kamyon, motosiklet falan.
Hı hı.
Kişisel ihtiyaçlar için kullanılan, yani ticari kazanç amacı gütmeyenler hususi taşıt.
Kendi arabamız gibi.
Aynen, para kazanmak için ticari amaçla kullanılanlar ticari taşıt, devlet kurumlarına ait olanlar resmi taşıt. Bir de hem devlete ait olup hem de ticari iş yapanlar var. Mesela P T T kamyoneti gibi düşünün, onlara da resmi ticari taşıt deniyor.
Ve geldik o çok sık duyduğumuz ama belki tam ayırt etmediğimiz ikiliye. Sürücü ve şoför. Her direksiyon başındaki şoför müdür yani?
İşte orada net bir ayrım var. Kanun diyor ki, karayolunda motorlu veya motorsuz bir aracı veya taşıtı sevk ve idare eden kişiye sürücü denir. Bu genel tanım. Ancak eğer sürülen taşıt ticari olarak tescil edilmiş bir motorlu taşıtsa, mesela taksi, dolmuş, otobüs, kamyon gibi, onu süren kişiye özel olarak şoför deniyor.
Yani ben kendi özel arabamı kullanırken sadece bir sürücüyüm.
Evet.
Ama bir taksi şoförü hem sürücü hem de şoför oluyor. Doğru mu anladım?
Aynen öyle, tam olarak bu. Peki bu ayrımın pratikteki önemi ne olabilir sizce? Sadece bir isim farkı mı?
Ee, herhalde yasal bir tarafı vardır diye düşünüyorum. Belgeler falan.
Kesinlikle. Şoförlük genelde bir meslek olarak kabul edildiği için şoförlerden ek belgeler istenebiliyor. Mesela S R C belgesi vardır, sıkça duyarız.
Evet evet duyarız.
İşte o, profesyonel sürücülük için bir tür yeterlilik belgesi aslında. Ayrıca yasal sorumluluklar, sigorta primleri, çalışma saatleri gibi konularda da şoförler için farklı düzenlemeler olabiliyor. Bu yüzden bu ayrım önemli. Yani özetle her şoför bir sürücüdür ama her sürücü şoför değildir.
Tamamdır, temel aktörleri ve nesneleri anladık gibi. Şimdi de o hareket ettiğimiz alanlara, yani yol çeşitlerine biraz daha yakından bakalım mı?
Olur, bakalım.
En bilinenlerle başlayalım. Trafiğin sadece tek bir yönde aktığı yollar, tek yönlü karayolu.
Evet.
Hem gidiş hem de geliş trafiğinin aynı yol üzerinde olduğu yollarda iki yönlü karayolu. Bunlar net sanırım.
Evet, bunlar temel. Bir de bölünmüş karayolu var. Bunu iki yönlüden ayıran kritik bir özellik var. O da taşıt yollarının, yani gidiş ve geliş yönlerinin bir ayırıcıyla fiziksel olarak ayrılmış olması.
O ortadaki yeşil alan gibi mi? Veya bariyerler?
Aynen, o ayırıcı yeşil bir alan olabilir, yani orta refüj dediğimiz şey, beton bariyerler olabilir, korkuluklar olabilir. Amaç ne? Karşı yön trafiğinin birbirinin alanına girmesini engellemek. Bu da tabii güvenliği artırıyor.
Anladım. Gelelim o özel yollara. Erişme kontrollü karayolu. Yani halk arasındaki adıyla otoyol. Hani şu bisikletle girilmez levhalarını gördüğümüz yerler. Neden bu kadar özel bu yollar?
Çünkü bunlar özellikle hızlı ve kesintisiz transit trafik için tasarlanmış yollar. Yani şehirler arası, bölgeler arası bağlantıyı sağlamak ana amaçları. Tanımda da bu vurgulanıyor zaten. Özellikle transit trafiğe tahsis edilen belirli yerler ve şartlar dışında giriş ve çıkışın yasaklandığı.
Yani öyle kafana göre her yerden girip çıkamıyorsun.
Aynen öyle, her yerden dalamıyorsun. Özel bağlantı yolları veya gişeler oluyor genelde.
En önemli kısıtlaması ne peki otoyolların? Kimler giremez?
En önemlisi o zaten. Yayalar, hayvanlar, motorsuz taşıtlar, yani bisiklet, at arabası falan, lastik tekerlekli traktörler ve iş makinelerinin otoyola girmesi kesinlikle yasak.
Hı hı.
Sadece izin verilen motorlu araçlar girebiliyor ve tabii bu yollarda özel trafik kuralları geçerli. Daha yüksek hız limitleri var, durma, duraklama, park etme konularında çok daha katı kurallar var. Yani otoyol kendine ait kuralları olan biraz daha izole bir trafik ortamı gibi aslında.
Başka yol tanımları da var kaynakta. Mesela geçiş yolu. Bu ne anlama geliyor tam olarak?
Geçiş yolu şöyle anlatayım. Bir mülke, mesela bir benzin istasyonuna, bir sitenin otoparkına, ne bileyim bir dükkanın önüne girip çıkmayı sağlayan yol parçasının karayoluna bağlandığı ve karayolu sınır çizgisi içinde kalan kısmıdır.
O küçük bağlantı alanı yani.
Tamam. Bir de bağlantı yolu var. Bu daha çok kavşak alanları yakınında gördüğümüz bir şey. Taşıt yollarını birbirine bağlayan, genelde tek yönlü trafiğe ayrılmış kısa yol kesimleri. Hani yonca yaprağı şeklinde kavşaklar olur ya.
Evet, evet.
İşte onların kolları mesela iyi bir bağlantı yolu örneğidir.
Yollar arasında bir hiyerarşi de var sanki, değil mi? Ana yol ve tali yol gibi. Bu ne anlama geliyor?
Evet, bu ayrım çok önemli. Özellikle kavşaklarda geçiş üstünlüğünü belirlemek için kritik.
Ana yol, ana trafiğe açık olan ve kavşak noktalarında genellikle trafik işaretleriyle belirtilen, hani o sarı baklava dilimi levha vardır ya veya direkt ana yol yazar, geçiş önceliğine sahip yoldur.
Öncelikli yol yani.
Aynen. Tali yol ise trafik yoğunluğu ana yola göre daha az olan ve ana yola bağlanan veya ana yolu kesen yoldur. Tali yoldan ana yola çıkan bir sürücü, ana yoldaki araçlara yol vermek zorundadır. Bu yüzden tali yol çıkışlarında genellikle dur levhası veya yol ver levhası görürüz.
Hı hı.
Bu kurala uymamak ne yazık ki kavşak kazalarının en sık nedenlerinden biri oluyor.
Yolun fiziksel durumuyla ilgili terimler de varmış. Tehlikeli eğim mesela. Bu nedir?
Bu aracın iniş veya çıkış hızını ve vitesini ayarlamayı gerektirecek kadar dik olan yol kesimlerini ifade ediyor. Levhalarda görürüz, yüzde olarak belirtilir.
Evet.
Bir de kavşak var, iki veya daha fazla karayolunun kesişmesi, birleşmesi veya ayrılmasıyla oluşan ortak alan. Yani yolların birleştiği, ayrıldığı her yer kavşak aslında. Ve tabii yayaları da unutmamak lazım. Yaya yolu veya yaya kaldırımı. Bu da karayolunun taşıt yolu kenarıyla işte binalar, dükkanlar falan arasında kalan ve sadece yayaların kullanımı için ayrılmış olan kısmı. Güvenliğimiz için çok önemli bir alan burası.
Tüm bu yol alan tanımları aslında trafikte kim, nerede, nasıl hareket edecek bunu belirleyen bir harita gibi yani.
Aynen öyle. Kuralların uygulanabilmesi için bu tanımların net olması şart.
Şimdi geldik belki de en hassas konulardan birine, öncelik sırası. Trafikte kimin önce geçeceğine dair iki temel kavramdan bahsettik başta. Geçiş üstünlüğü ve geçiş hakkı. Bunlar aynı şey miydi?
Hayır, hayır, kesinlikle değil ve karıştırılması da ciddi sorunlara yol açabiliyor. Şöyle ayıralım. Geçiş üstünlüğü çok özel bir durum. Sadece görev halindeki belirli araçlara tanınıyor bu hak. Ambulans, itfaiye, polis aracı, işte sanık veya suçlu takip eden zabıta aracı gibi.
Hı hı.
Bu araçların sürücüleri görevlerini yaparken tabii başkalarının can ve mal güvenliğini tehlikeye atmamak şartıyla bazı trafik kısıtlamalarına veya yasaklarına uymak zorunda değiller. Mesela kırmızı ışıkta geçebiliyorlar, hız limitini aşabiliyorlar.
Anladım.
Diğer bütün sürücülerin ve yayaların da bu araçlara yol vermesi yasal bir zorunluluk. Yani bu, hayat kurtarmak veya acil bir duruma müdahale etmek için tanınmış özel bir ayrıcalık.
Peki geçiş hakkı ne o zaman?
O daha mı genel bir şey?
Evet, geçiş hakkı çok daha genel bir kavram. Trafikteki tüm yayaların ve araç kullananların yolu kullanırken diğerlerine göre sahip olduğu öncelik sırası aslında. Bu öncelik neye göre belirleniyor? Trafik kuralları, işaret levhaları, ışıklı cihazlar veya trafik polisinin talimatları. Bunlarla belirleniyor.
Örnek verebilir misiniz?
Tabii, mesela bir kavşakta ilk geçiş hakkının kimde olduğu, yaya geçidinde önceliğin yayada olması, dönüş yapan aracın düz gidene yol vermesi, bütün bunlar hep geçiş hakkı ile ilgili durumlar.
Yani özetle biri geçiş üstünlüğü, acil durumlar ve görevle ilgili istisnai bir durum, diğeri ise geçiş hakkı ise günlük trafik akışını düzenleyen genel kurallar.
Bu ayrım gerçekten çok önemliymiş. Yolda bir siren sesi duyduğumuzda yapmamız gerekenle normal bir kavşakta yol hakkını bilmek farklı hukuki temellere dayanıyor yani.
Aynen öyle. Peki araçların hareketlerine gelelim şimdi. Şu meşhur üçlü vardı ya, durma, duraklama ve park etme. Günlük hayatta bunları sanki eş anlamlı gibi kullanıyoruz ama yasada farkları çok net, değil mi?
Hem de nasıl net. Ve bu farkları bilmemek hem cebinize dokunabilir hem de trafik düzenine zarar verebilir. Şöyle ayıralım isterseniz, durma sizin kontrolünüz dışında olan bir şey. Yani trafik zorunlulukları nedeniyle aracın hareketsiz kalması.
Ne gibi mesela?
Kırmızı ışık yandı, durdunuz. Trafik sıkıştı, durdunuz. Polis dur dedi, durdunuz. Önünüzdeki araç kaza yaptı, durmak zorunda kaldınız. Bunların hepsi durma hali. Mecburi bir durum yani. Sizin isteğinizle olmuyor.
Tamam, bu zorunlu hareketsizlik. Peki duraklama? O ne zaman oluyor?
Duraklama, işte trafik zorunluluğu olmadan sizin isteğinizle yapılan kısa süreli duruşlar. Amaçları belli: yolcu indirmek, bindirmek, eşya yüklemek, boşaltmak veya çok kısa süre beklemek. Kanun genelde bu süreyi beş dakikayla sınırlar. Anahtar kelimeler kısa süre ve belirli amaç.
Mesela bir arkadaşımı yol kenarında bırakmak için kısa süreli durmak.
Evet, o duraklama sayılır.
Anladım. O zaman markete koşup hemen bir şey alıp geleyim diye arabayı bırakmak duraklama olmuyor mu yani beş dakikayı geçmezse?
İşte kritik nokta bu. Eğer araçtan ayrılıyorsanız ve süre beş dakikayı aşarsa ya da amaç sadece beklemek değilse bu artık park etme sayılıyor. Park etme ne? Durma ve duraklama halleri dışında aracın uzun süreli olarak bırakılması. İşinize gittiniz, aracınızı park ettiniz, evinize geldiniz, park ettiniz, arabayı bırakıp uzaklaştınız. Bunların hepsi park etme.
Peki neden bu kadar ince bir ayrım var? Pratikte ne fark ediyor ki yani? Durmuşsun işte kenarda.
Çok şey fark ediyor çünkü trafik işaretleri ve kurallar bu üç durumu ayrı ayrı düzenliyor. Mesela park etmek yasaktır levhasının olduğu bir yerde beş dakikayı geçmemek şartıyla yolcu indirip bindirmek, yani duraklamak serbest olabilir.
Ha, anladım.
Ama duraklamak yasaktır levhası varsa o kısa süreli yolcu indirmek için bile duramazsınız. Durma ise bir zorunluluk olduğu için genelde bir ihlal sayılmaz tabii, durulmaması gereken bir yerde, mesela otobanda falan durmuyorsanız. Bu ayrımlar trafik akışını engellememek, tehlike yaratmamak ve yol kenarlarının doğru kullanılmasını sağlamak için hayati öneme sahip.
Araçların kurallara uygun olarak park etmesi için ayrılan yerlere de ne diyoruz? Park yeri veya otopark.
Anlaşıldı. Şimdi biraz daha araçların kendilerine, yani taşıt sınıflarına bakalım. En yaygın olanı otomobil. Tanımı nasıldı bunun?
Kanuna göre otomobil, yapısı itibarıyla sürücüsü dahil en fazla dokuz oturma yeri olan ve insan taşımak için imal edilmiş motorlu taşıt. O dokuz rakamı kilit nokta burada.
Peki dokuzdan fazla oturma yeri olunca ne oluyor? O zaman ne deniyor?
O zaman otobüs sınıfına giriyor. Yani sürücü dahil on veya daha fazla oturma yeri olan ve yolcu taşımak için üretilmiş araçlar otobüs. Otobüslerin de kendi içinde bir alt kategorisi var. Sürücüsü dahil oturma yeri on yediyi aşmayan otobüslere minibüs deniyor. Yani minibüs de aslında bir otobüs türü teknik olarak.
Hmm.
Elektrikle çalışan troleybüsler de yine otobüs sınıfında değerlendiriliyor.
Yük taşıyanlara geçelim. Kamyonet ve kamyon ayrımı nasıl yapılıyor peki? Oradaki fark ne?
Orada belirleyici olan şey izin verilen azami yüklü ağırlık. Eğer bu ağırlık üç bin beş yüz kilogramı yani üç buçuk tonu geçmiyorsa ve araç yük taşımak için yapılmışsa bu bir kamyonet oluyor. Hatta kamyonetlerin bir türü daha var. Sürücü ve yanındaki oturma yerleri aracın ana gövdesiyle birleşik olanlar. Hani şu kapalı kasa van tipi olanlar.
Evet, evet.
Onlara özel olarak panel van deniyor.
Peki üç buçuk tonu geçerse ne oluyor?
Eğer izin verilen azami yüklü ağırlık üç buçuk tonu geçiyorsa işte o zaman araç kamyon sınıfına giriyor. Bu ağırlık sınırı önemli çünkü hem gereken ehliyet türünü etkiliyor hem de bazı yollara girip girememe veya hız limitleri gibi kuralları değiştiriyor. Bir de çekici var tabii.
Tırların kafa kısmı mı?
Aynen öyle. Römork veya yarı römorkları çekmek için tasarlanmış, kendisi yük taşımayan motorlu araçlar.
Anladım. Bir de çok çeşitli özel amaçlı taşıtlar varmış. Listesi bayağı uzun gibiydi.
Evet, onlar belirli bir işlevi yerine getirmek için özel olarak donatılmış araçlar. Yani standart yolcu veya yük taşımacılığı dışında bir iş yapıyorlar. İtfaiye araçları, can kurtaranlar yani ambulanslar, naklen yayın araçları, seyyar kütüphaneler, motorlu karavanlar, zırhlı taşıtlar, cenaze araçları, araç çekiciler veya kurtarıcılar hepsi bu kategoriye giriyor.
Hı hı.
Kanunda S A, S B, S C gibi özel kodlarla da belirtilmiş bazıları ama genel fikir bu, özel bir göreve hizmet etmeleri. Okul servisleri için de ayrı bir tanım var, okul taşıtı. Onların da kendine özgü işaretleri, kuralları var, o dur levhası gibi.
Evet, biliyoruz. Peki taşıt katarı diye bir terim geçiyor. Bu ne demek?
O da karayolunda bir birim olarak seyretmek üzere birbirine bağlanmış taşıtları ifade ediyor. Kanun en çok iki römorktan oluşan birimleri bu şekilde tanımlamış. Yani bir çekici ve arkasındaki iki römork gibi düşünebiliriz.
Araçların kapasitesiyle ilgili iki terim daha var. Taşıma sınırı, kapasite ve gabari. Bunlar ne anlama geliyor?
Taşıma sınırı veya diğer adıyla kapasite, bir aracın güvenli taşıyabileceği en fazla yük ağırlığı veya yolcu sayısını ifade ediyor. Bu bilgi aracın ruhsatında yazar zaten. Bunu aşmak hem tehlikeli hem de cezai işlem gerektiren bir durum.
Tamam. Peki gabari?
Gabari ise daha çok aracın fiziksel boyutlarıyla ilgili bir terim. Yüklü veya yüksüz olarak aracın karayolunda güvenli bir şekilde seyredebilmesi için belirlenmiş maksimum uzunluk, genişlik ve yükseklik ölçüleridir. Özellikle köprü altları, tüneller veya bazı dar yollar için gabari sınırlamaları olur, levhalarla belirtilir.
Evet, dikkat etmek lazım onlara.
Kesinlikle. Yoksa sıkışıp kalma haberlerini görüyoruz maalesef.
Aynen. Son olarak birkaç önemli duruma ve belgeye daha değinelim istersiniz. İstemediğimiz ama olan bir şey. Trafik kazası. Tanımı nasıl yapılmış kanunda?
Yaralanma veya zararla sonuçlanmış olan olay. Burada kilit noktalar hareket halinde olması ve bir sonuç doğurması, ölüm, yaralanma veya sadece maddi zarar.
Peki trafikten men ne demek? Kulağa pek hoş gelmiyor açıkçası.
Evet, bu bir yaptırım aslında. Trafik zabıtası veya yetkili memurlarca kanunda belirtilen bazı ciddi ihlaller durumunda, mesela aracın muayenesi yoksa, zorunlu sigortası yapılmamışsa, sürücü alkollüyse ve yanında başka kullanacak kimse yoksa gibi, aracın belgelerine el konulup, aracın kendisinin de belirlenmiş bir yere, genelde bir otoparka çekilerek trafiğe çıkmasının engellenmesi demek.
Yani araç bağlanıyor bir nevi.
Aynen, sorun giderilene kadar trafikten alıkonuluyor.
Anladım. Son olarak da hepimizin bildiği birkaç temel unsurun resmi tanımları var. Sürücü belgesi yani ehliyetimiz.
Evet.
Yaya geçidi, yayaların güvenle karşıya geçmesi için yolda işaretlenmiş alan, servis istasyonu, araçların bakım onarımının yapıldığı yerler, tamirciler yani, ve muayene istasyonu, hani araçların periyodik teknik kontrollerinin yapıldığı TÜVTÜRK gibi yerler.
Evet, temel unsurlar bunlar da.
Evet, yani epey bir terimin üzerinden geçtik bugün. Temel kavramlardan başladık, yol türleri, öncelik kuralları, araç sınıfları, yasaklar, tanımlar. Aslında her gün içinde yaşadığımız trafiğin ne kadar detaylı bir yasal altyapısı olduğunu da görmüş olduk, değil mi?
Kesinlikle. Hani kavşak diyoruz, duraklama diyoruz, ana yol diyoruz ama bunların arkasında bu kadar net spesifik tanımlar yatıyor.
Peki neden bu kadar net ve spesifik olmak zorunda bu tanımlar?
E çünkü belirsizliği ortadan kaldırmak için Trafik gibi milyonlarca insanın her gün etkileşimde olduğu çok dinamik bir sistemde kuralların ve kavramların herkes için aynı anlama gelmesi gerekiyor. Ancak bu şekilde bir düzen ve güvenlik sağlanabilir. Yani biz günlük dilde belki biraz esnek kullanıyoruz bazılarını ama bir kaza olduğunda, bir ihlal durumunda mahkemeler, sigorta şirketleri, polis, herkes bu resmi tanımlara bakacaktır.
Evet.
O yüzden bu netlik şart.
Umarız bu e, derinlemesine bakış diyelim, trafikte karşılaştığınız durumları ve işaretleri daha bilinçli yorumlamanıza yardımcı olmuştur. Belki bazı eski kafa karışıklıkları da gitmiştir. Sonuçta bu kuralları bilmek sadece cezalardan kaçınmak için değil aslında.
Tabii ki değil. Kendi güvenliğimiz ve başkalarının güvenliği için de çok önemli. Kesinlikle katılıyorum. Şöyle bir kapanış düşüncesi bırakalım o zaman dinleyicilerimize. Bu tanımların farkında olmak sizin trafikteki davranışlarınızı nasıl değiştirebilir? Yani bir düşünün, mesela bir dahaki sefere dar bir yolda bir araç durduğunda onun yasal olarak duraklama mı yoksa park etme mi yaptığını düşünmek, sizin ona vereceğiniz tepkiyi, sabrınızı, kornaya basıp basmayacağınızı etkiler mi acaba?
İlginç bir nokta.
Ya da bir kavşağa yaklaşırken ana yol mu tali yol mu ayrımını daha bilinçli yapmak sizi belki de olası bir tehlikeden koruyabilir mi? Belki.